Akrep burcu kadını, gizemli, tutkulu ve karşı konulmaz bir ruha sahip. Bu yüzden ona siyah, derin dekolteli bir bodycon elbiseyi seçtim. Siyah, akrebin gizemini ve gücünü yansıtıyor. Vücudu saran kesim ise onun çekiciliğini ortaya koyuyor. Bordo deri çizmeler bu yoğun enerjiyi tamamlıyor ve ona hem kışkırtıcı hem de dominant bir hava katıyor. Bu kıyafet, akrep kadınının karanlık ama büyüleyici tarafını sergiliyor. Onunla aynı ortamda olanlar bu etkileyici tarz karşısında bakışlarını alamıyor.